Profesör Doktor Başak Kandi hangi konudan bahsedecek? Gençlik aşılarından bahsedecek. Kimlere uygulanır, nasıl yapılır, nelere dikkat etmek lazım ve faydaları nelerdir? İzleyelim.
Bugün sizlere en çok talep gören uygulamalardan biri olan yüz aşılarından bahsedeceğim. Özellikle yirmi sekiz otuz yaş grubunun kullanabileceği, hatta otuz beş yaş grubunun kullanabileceği ufak dokunuşlar ne sağlar size bunlar? Nem sağlar, yeni kolajen oluşumu sağlar, sizi değiştirmez, güzel, sağlıklı yaşanmanızı sağlar. Neden bu grup dedim? Çünkü bu grup için e, tekli tedavi de yeterli. Ne kullanıyoruz? Özellikle porselen aşı tercih ediyorum. Neden porselen aşı? Porselen aşı kendi hazırladığımız özel bir kokteyl. Bunun içinde neler var dersek, size nem veren bir içerik var. Yeni kolajen oluşumunu sağlayan bir içerik var. Lekelerinizi azaltan bir içerik var. İnce kırışıklıklarınızı azaltan bir molekül var. Yani bu bir kokteyl. Bu kokteylle bunları sağlayabiliyoruz. otuz beş yaş üstü ne yapmalı derseniz aynı içeriği kombinlemek gerekiyor. Kombinleme tedavisinde çok ideal. Mesela altın iğne dediğimiz iğneli radyofrekansla kombinlenebilir. O zaman otuz beş yaş grubuna daha iyi talep olur. Fraksiyonel lazerle kombinlenebilir. Gene kırk kırk beş yaş grubunun gençleşmesinde harika bir birliktelik olabilir. Ee, onun dışında diğer bütün tüm lazerlerle kombinlenebilir bir tedavi. Ama yirmi sekiz otuz beş yaş grubu için ise tek başına yeterli bir tedavidir. Ee, bu tedaviyle birlikte kendinizi daha nemli, ince kırışıklıklarınız azalmış, işte otuz beş yaş grubuna yakın olan sarkmaların azaldığı, kısmen lekelerin azaldığı güzel bir tedavi sağlamış olursunuz. Ve neydi sloganımız? En doğalından kısmını rahatlıkla sağlamış oluruz. İleri yaş grubu için de söylediğim gibi kullandığımız diğer gençleşme tedavileriyle kombinlenebilir. Mesela güzel bir ip askı yaparız, sarkmalarınızı azaltırız. Kırışıklık kısmında, cilt kalitesi kısmında porselen aşıyı, diğer aşıları ekleyebiliriz. Gene aynı şekilde güzel bir lazer yapılır. Bu sizin sarkmanızı azaltır, yanına aşı eklenir, nem verir, parlaklık verir, cilt kaliteniz artar. Başka neler yapılabilir? Diğer lazerlerden mesela altın iğne biraz önce söylediğim gibi bu tedaviyle kombinlenebilir. Tedavide önemli olan düzenli ilerlemek. Aylık uygulama öneriyoruz. Ayda bir kez cilt altına küçük küçük minik mercimek tanesi şeklinde yaptığımız uygulamalar. Ee, ne olabilir? Ödem olmaz. Ertesi gün böyle yüzünüz kesinlikle şiş olmaz. Çok küçük morluklarınız olabilir. Neden? Her uygulama morluk yapabilir. Onun dışında sizi değiştiren, yüzünüzü farklı bir hale getiren bir uygulama değildir. Bu tedaviyi dediğim gibi genç yaş grubu gençliğini devam ettirmek için, otuz beş yaş üstü yaş grubu ise diğer tedavilerle birlikte cildini korumak için tercih edebilir. Bu tedaviyi kendi hekiminizden rahatlıkla isteyebilirsiniz, uygulatabilirsiniz. Güvenli, kolay, basit bir uygulamadır.
Profesör Doktor Başak Kandi, dermatoloji uzmanı, çok çok teşekkür ediyoruz.